Gökyüzünün efendileri olarak bilinen kartallar doğanın zarif ve güçlü yaratıklarıdır. Bu muhteşem kuşlar her uçuşta özgürlüğün simgesi gibi yükselirler ve insanların hayranlıkla izlediği nadir güzellikteki yaratıklardır. Tüyleriyle gökyüzünde dans eden kartallar binlerce yıldır efsanelerde ve sembollerde yer bulmuş doğanın en kudretli yırtıcıları olarak saygı görmüşlerdir. Bu videoda dünyanın dört bir yanından gelen kartal türlerini keşfedeceğiz ve bu kuşların eşsiz özelliklerini, av yeteneklerini derinlemesine inceleyeceğiz. Hazır olun çünkü bu yolculuk gökyüzünün gerçek efendileriyle tanışmanın heyecan verici bir serüveni olacak. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Kel Kartal. Kel kartallar doğanın eşsiz bir yaratığıdır. Görünüşleri sade ve minimalist olsa da onların güzellikleri ve özgünlükleri derinlerde yatmakta. Bu muhteşem yaratıklar genellikle beyaz başları ve kara vücutlarıyla tanınırlar. Bu kontrast onları benzersiz ve kolayca tanınabilir kılar. Üstelik yaşlandıkça bu kuşların başları daha da beyazlaşır, bu da olgunluklarını simgeler. Kartalların görünümü kadar onların sembolik anlamı da büyüktür. Kel kartallar özgürlüğün ve bağımsızlığın sembolüdür. Aynı zamanda cesaret, güç ve zarafetin bir temsilcisidir. Kartalların vücutları inanılmaz bir güç ve dayanıklılıkla doludur. Keskin pençeleri ölümcül bir silah gibi kullanılır ve avlarını yakalamak için mükemmel bir şekilde uyarlanmıştır. Onların güçlü gagaları avlarını parçalamak ve yemek için kullanılır. Ayrıca kel kartalların gözleri de büyüleyicidir. Bu gözler inanılmaz bir keskinlik ve netlik sunar. Uzaktan bile avlarını kolayca tespit edebilirler. Bu gözler kartalların avlarını tespit etmelerine ve hızlı bir şekilde yakalamalarına yardımcı olur. Kartallar aynı zamanda sadık eşler ve ebeveynlerdir. Bir çift kel kartal ömür boyu birlikte kalabilir ve yavrularını birlikte büyütebilirler. Bu onların aile değerlerine olan bağlılıklarını ve zarafetlerini bir kez daha gösterir. Hint Benekli Kartalı. Tropikal Hindistan'ın yağmur ormanlarında doğanın en zarif yaratıklarından biri yaşar. Hint Benekli Kartalı. Bu muhteşem kuş sıra dışı güzellikleri ve etkileyici av yetenekleriyle gerçek bir doğa harikası. Benzersiz tüy desenleri ve göz alıcı sarı gözleri onu ormanın derinliklerinde göz kamaştırıcı bir mücevher gibi parlatır. Hint benekli kartalı yaklaşık olarak 2 fit uzunluğunda ve 6 fitlik kanat açıklığı ile ormanın hükümdarıdır. Bu büyüleyici kuşların tüyleri siyah, beyaz ve kahverenginin muhteşem bir kombinasyonunu sunar. Ancak asıl çarpıcı özellikleri gözlerinin parlak sarı rengiyle tamamlanır. Bu gözler ormanın gizemli derinliklerinde saklanan avlarını tespit etmek için mükemmel bir araçtır. Hint benekli kartallarının avcılık yetenekleri olağanüstüdür. Ormanın en üst katmanlarında avlarını tespit ederler ve ani bir dalışla hedeflerine yaklaşırlar. Keskin pençeleri onları avlarını hızlı bir şekilde yakalamak için donatılmış birer ölüm makinesine dönüştürür. Küçük memeliler, kuşlar ve hatta yılanlar gibi farklı avları rahatlıkla ele geçirebilirler. Ancak Hint benekli kartalı sadece bir yırtıcı değil, aynı zamanda bu tropikal ormanların sembolüdür. İnsanlar için bu güzel kuşlar özgürlüğü ve doğanın zarafetini temsil eder. Aynı zamanda Hindistan'da kültürel özel bir yere sahiptirler ve mitolojide önemli bir rol oynarlar. Kama Kuyruklu Kartal.
Avustralya'nın geniş vadilerinde yüksek dağların tepelerine kadar bu büyüleyici kara kartallar hüküm sürer. Adını kama biçimindeki kuyruğundan alan bu kuşlar göz kamaştırıcı bir zarafet ve güç kombinasyonunu temsil eder. Öylesine etkileyici ve görkemli ki onları gördüğünüzde doğanın kudretli bir yaratığının varlığına tanıklık etmiş gibi hissedersiniz. Kama kuyruklu kartal Avustralya'nın yerli halkı tarafından kutsal bir kuş olarak kabul edilir. Yaklaşık olarak 3 ayak uzunluğunda ve 8 ayak kanat açıklığına sahiptirler. Bu da onları gökyüzüne hakim bir figür yapıyor. Ancak bu devasa boyutları sadece fiziksel güçlerinin bir yansımasıdır. Bu muhteşem kartalların siyah tüyleri ve beyaz kanat altları tek düze olmayan bir güzellik sunar. Kama kuyrukları onları diğer kartallardan ayıran belirgin bir özelliktir ve bu kartallara karakteristik bir görünüm kazandırır. Gözleri derinlemesine bakıldığında bile sizi içine çeken parlak sarıdır. Kama kuyruklu kartallarının avcılık yetenekleri kesinlikle olağanüstüdür. Genellikle açık alanlarda avlanmayı tercih ederler ve avlarını büyük mesafelerden bile tespit edebilirler. Ardından hızlı bir dalışla hedeflerine ulaşırlar ve güçlü pençeleriyle avlarını etkileyici bir biçimde yakalarlar. Farelerden tavşanlara, hatta küçük kangurulara kadar geniş bir av yelpazesiyle başa çıkabilirler. Harpy Kartalı. Tropikal ormanların gizemli derinliklerinde gökyüzünün gerçek kraliçesi yaşar. Bu muhteşem yaratıklar güzellikleri ve gücüyle doğanın en büyüleyici yaratıklarından birini temsil ediyorlar. Bakışları ormanın kalbindeki her şeyi yakalayabilen keskin bir ok gibi parlar. Harpy Kartalı dünyanın en büyük kartal türlerinden biri olarak kabul edilir ve muazzam bir güzellikle süslenmiştir. Yaklaşık olarak 3 metre kanat açıklığına sahip olan bu kuşlar gökyüzünde birer tanrıçanın uçuşunu sergilerler. Siyah beyaz tüyleri zarif ve kontrastlı bir güzellik sunar ve bakışları adeta doğanın gizemini yansıtır. Ancak sadece güzellikleri değil, aynı zamanda av yetenekleriyle de ünlüdürler. Harpy Kartalı tropikal ormanlarda en üst düzey avcılardan biridir. Gözlerinin muhteşem keskinliği ormanın en üst katmanlarındaki avlarını tespit etmelerine yardımcı olur. Bir hedefi belirlediklerinde ise ani bir dalışla avlarını hedef alır ve güçlü pençeleriyle yakalarlar. Bu pençeler yakaladıkları avları anında öldürebilecek kadar güçlüdür. Uzun Tepeli Kartal. Yüksek dağların dokularından derin vadilerin içlerine kadar gökyüzünün taçlı efendisi yaşar. Bu zarif kuşlar göz kamaştırıcı güzellikleri ve muazzam kanat açıklıklarıyla doğanın en büyüleyici yaratıklarından biridir. Gökyüzünde süzülen ve rüzgarlarla dans eden bu kartallar doğanın zirvesindeki zarafetin ta kendisidir. Uzun Tepeli Kartal adını uzun tepe benzeri tüylerinden alır ve bu tüyler bu kuşlara karakteristik bir görünüm kazandırır. Yaklaşık olarak 3 ayak uzunluğunda ve kanat açıklığı 6 ayağı bulan bu kuşlar göz alıcı bir görüntü sunar. Tüyleri siyah, beyaz ve kahverenginin muhteşem bir kombinasyonunu yaratır ve gözleri gökyüzünde hakimiyet kurmalarına yardımcı olan parlak bir sarıya sahiptir. Uzun Tepeli Kartal sadece fiziksel görünümleriyle değil, aynı zamanda av yetenekleriyle de ünlü. Bu kartallar genellikle yüksek dağların tepelerinde avlanırlar ve keskin gözleri uzak mesafelerde bile avlarını tespit etmelerine olanak tanır. Bir hedefi belirlediklerinde hızlı bir dalışla avlarını yakalarlar ve keskin pençeleri avlarını anında etkisiz hale getirir.
Alaca Kartal. Gökyüzünün yükseklerinde beyaz kanatlarıyla dans eden muhteşem bir kuş yaşar. Bu göz kamaştırıcı yaratıklar güzellikleri ve zarafetleriyle doğanın en büyüleyici şairlerinden biridir. Gökyüzünde süzülüp rüzgarlarla birlikte özgürce yol alan Alaca Kartal doğanın şiirsel güzelliğinin ta kendisidir. Alaca Kartal adını beyaz tüylerinden alır ve bu tüyler ona karakteristik bir zarafet kazandırır. Bu kuşların beyaz tüyleri onları gökyüzünde göz alıcı bir figür haline getirir ve gözleri bu şiirsel yolculuklarına rehberlik eden keskin bakışlarla doludur. Alaca Kartal sadece görünüşüyle değil, aynı zamanda av yetenekleriyle de ünlüdür. Bu kartallar yüksek dağların tepelerinde ve geniş açık alanlarda avlanırlar. Gözleri uzak mesafelerde bile avlarını kolayca tespit edebilir ve hızlı bir dalışla hedeflerine ulaşırlar. Keskin pençeleri avlarını hızlı ve etkileyici bir şekilde yakalamalarına yardımcı olur. Büyük Benekli Kartal. Gökyüzünün hükümdarı olarak beyaz benekli kanatlarıyla gözleri kamaştıran Büyük Benekli Kartal doğanın en göz alıcı devlerinden biri olarak kabul edilir. Zarafeti, gücü ve benzersiz görünümüyle bu muhteşem kuş doğanın ta kendisidir. Büyük Benekli Kartal adını tüylerindeki benek benzeri desenlerden alır. Genellikle 2,5 ila 3,5 ayak uzunluğunda ve kanat açıklığı 7 ila 8 ayak arasında değişir. Bu kuşların tüyleri beyaz beneklerle süslü, siyah ve kahverengi bir palet oluşturur. Gözleri keskin ve kararlı bir bakışla çevresini gözetler. Büyük Benekli Kartal sadece görünüşleriyle değil, aynı zamanda av yetenekleriyle de büyük üne sahiptir. Bu kartallar yüksek tepelerin ve ormanların hakimleri olarak bilinirler. Uzak mesafelerden bile avlarını tespit edebilen keskin gözleri onlara mükemmel bir avcı olma yeteneği kazandırır. Hedeflerine inanılmaz bir hızla dalış yaparlar ve güçlü pençeleriyle avlarını etkileyici bir biçimde yakalarlar. Afrika Siyah Kartalı. Afrika'nın derin ormanlarında ve vahşi doğasında doğanın gerçek karanlık şövalyesi yaşar. Bu gizemli yaratıklar güzellikleri ve vahşiliğiyle doğanın en çarpıcı figürlerinden birini temsil ederler. Gökyüzünde süzülüp avlarını izleyen bu kartallar doğanın en üst düzey avcılarından biridir. Afrika Siyah Kartalı adını siyah tüylerinden alır ve bu tüyler ona gizemli bir çekicilik katar. Genellikle 2,5 ila 3,5 ayak uzunluğunda ve kanat açıklığı yaklaşık 6 ayaktır. Bu kuşların tüyleri tamamen siyahtır ve sadece yakından bakıldığında altın sarısı gözleri parlar. Bu kartallar sadece fiziksel güzellikleriyle değil, aynı zamanda vahşi av yetenekleriyle de ünlüdür. Afrika Siyah Kartalı yoğun ormanlık alanlarda avlanır ve bu alanlar onların avlanma yeteneklerini geliştirmiş. Gözleri ormanın karanlığında bile avlarını tespit etmelerine yardımcı olur. Sessiz bir şekilde yaklaşır ve ani bir dalışla hedeflerine ulaşır. Güçlü pençeleriyle avlarını etkileyici bir şekilde yakalarlar.
İmparatorluk Kartalı. Doğanın yüce hükümdarı olarak gökyüzünde süzülen varlıklar. Bu muhteşem kuşlar zarif güzellikleri ve muazzam boyutlarıyla doğanın en büyüleyici egemenlerinden birini temsil eder. Gökyüzünde egemenliklerini ilan eden İmparatorluk Kartalları doğanın ta kendisidir. İmparatorluk Kartalı adını gösterişli ve ihtişamlı tüylerinden alır. Genellikle yaklaşık olarak 3,5 ila 4,5 ayak uzunluğunda ve etkileyici bir kanat açıklığına sahiptirler. Bu kuşların tüyleri beyaz ve kahverenginin muhteşem bir kombinasyonunu oluşturur ve etkileyici bir taç gibi başlarını süsler. Gözleri keskin ve hakimiyet dolu bir bakışla çevresini gözetler. İmparatorluk Kartalı sadece görünüşüyle değil, aynı zamanda av yetenekleriyle de ünlüdür. Bu kartallar yüksek dağların tepelerinde avlanırlar. Keskin gözleri uzak mesafelerde bile avlarını tespit etmelerine olanak tanır. Hedeflerine ani güçlü bir dalışla ulaşırlar ve keskin pençeleriyle avlarını hızlı ve etkili bir biçimde yakalarlar. Ancak İmparatorluk Kartalı sadece bir avcı değil, aynı zamanda doğanın egemen hükümdarı olarak da kabul edilir. Altın Kartal. Gökyüzünün en nadide hazinesi altın gibi parlak tüyleriyle süzülen bir kartal. Bu nadir ve muhteşem kuşlar doğanın en değerli mücevherlerinden birini temsil eder. Gökyüzünde süzüldüklerinde doğanın ta kendisiyle dans ediyor gibi görünürler. Altın Kartal adını altın gibi parlak tüylerinden alır, genellikle 3 ila 4,5 ayak uzunluğunda ve 6 ila 7 ayak arasında kanat açıklığına sahiptirler. Bu kuşların tüyleri zengin bir altın renginde parlar ve bu parlaklık onların gökyüzünde göz kamaştırıcı bir figür haline getirir. Gözleri ise akıl almaz bir keskinlik ve bilgelik taşır. Altın Kartal sadece fiziksel güçleriyle değil, aynı zamanda av yetenekleriyle de ünlüdür. Bu kartallar yüksek dağların tepelerinde açık gökyüzünde avlanırlar. Gözleri uzak mesafelerde bile avlarını tespit etmelerine yardımcı olur. Hedeflerine son derece hızlı bir şekilde dalış yapar ve etkileyici keskin pençeleriyle avlarını yakalarlar. Onlar gökyüzünün ışıltılı bir mücevheridir ve doğanın nadir ve paha biçilemez bir hediyesidir. Maddeler arasında en beğendiğinizi veya sizin bildiğiniz ilginç kartal türlerini yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.